Su deposu alırken şu faktörlere dikkat etmek önemlidir. Su deposunun kapasitesi ihtiyacınızı karşılayacak kadar büyük olmalıdır. İçme suyu depolayacak su depolarının sağlığa zararı olmayan polietilen su deposu olmasına dikkat edilmelidir. Kaliteli bir su deposu, suyunuzun güvenli ve sağlıklı bir şekilde depolanmasını sağlayacaktır. Su deposu güvenliği, özellikle çocuklar ve evcil hayvanlar için önemlidir. Su deposu seçerken, kapağı sıkıca kapatabilecek ve girişini engelleyebilecek bir model seçmeniz önerilir. Su deposu doğru şekilde monte edilmelidir. Su deposunun doğru şekilde monte edilmesi, su kaybını önleyecek ve depolama kapasitesini artıracaktır. Su deposu seçerken, temizlik işleminin kolayca yapılabilmesi için uygun bir tasarıma sahip olması gerekir. Su deposu seçerken fiyat da önemli bir faktördür. Bütçenize uygun bir seçim yapmak önemlidir. Ancak kaliteyi de göz ardı etmemelisiniz.